Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi İlahiyat Fakültesi, Kur'an ve sünnet bütünlüğünü muhafaza eden, köklü ilmi mirası özümseyen ve geliştiren, ulusal ve uluslararası değerlere katkıda bulunan, dini, manevi ve milli değerleri kendine rehber edinen bireyler yetiştirmeyi hedefler. Hazırlık yılının ardından öğrenciler 4 yıl boyunca temel İslam bilimleri, İslam tarihi ve sanatları, felsefe ve din bilimleri alanlarında kuramsal ve uygulamalı dersler almaktadır. Eğitim planına dahil pedagojik formasyon dersleri ve Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda yürütülen staj uygulaması öğrencilerimize ve öğretmenlik ve din hizmetleri alanlarında mesleki tecrübe kazandırmaktadır. Çağdaş kampüs altyapımız, modern derslikler, erişilebilir sosyal mekanlar, seminer dizileri, okuma toplulukları ve sivil toplum işbirlikleriyle desteklenen zengin akademik sosyal iklimimiz, mezunlarımıza akademiden tercümanlığa, din hizmetlerinden sivil toplum kuruluşlarına uzanan geniş bir kariyer yelpazesi sunmaktadır. Kendini sürekli geliştirmek isteyen ve ilmi birikimini derinleştirmekten heyecan duyan öğrencileri aramızda görmekten mutluluk duyarız.